Medyaskop ekranlarına hoş geldiniz. Ben Doğa Üründül. Konuğum sevgili Raket Servis'ten. Hem işte Türkiye'nin en çok dinlenen tenis podcast'i hem de harika bir YouTube kanalları da var. Raket Servis'ten Anıl Araslı ile birlikte ABD Açık 2021'i konuşacağız. Merhabalar Anıl nasılsın? İyi misin? Merhaba Doğa çok teşekkür ederim davet için. Çok iyiyim. Buraya geldim daha da iyi oldum. Umarım keyifli bir sohbet olacak. Yani biz teşekkür ederiz değerli zamanını ayırdığın için. Anıl bize Düsseldorf'tan ki kendi oranın aksanıyla da senden de alabiliriz ya ben çok sevdiğim <laughs> için şey yazıyorum. Düsseldorf. Düsseldorf. Aynen oradan bağlanıyor. <laughs> Raket servisten zaten aşina olduğunuz bir ses görüntü aynı zamanda. Eee abi kısa kısa bilgiler vereyim ondan sonra pası sana atayım Tamamdır. çünkü fikirlerini gerçekten çok merak ediyorum hani e, genel olarak. Tamamdır. E, 141. E, Amerikan Amerika Açık tenis turnuvasını geride bıraktık. E, şampiyonlarımız belli oldu. Kadınlarda Emma Raducanu, erkeklerde Medvedev ki Djokovic'e Burada e, yoğun bir tartışmaya da belki girebiliriz <laughs> Anıl'la birlikte maçla ilgili. E, ya yani bizim genellikle konuşacağımız şeyler bunlar. E, kısa kısa şeyleri de söyleyeyim. Kadınlar çiftlerde eee Krav ve e, Joyce Salisbury kazandı. E, Tekelik sandalyede Kuniya da kazandı. Erkekler çiftlerde e, Rem ve Se Rem ve Salisbury kazandı. E, kadınlar çiftliği çok pardon yanlış söyledim. Stosur'la e, Şuay kazandı. E, tekerlik sandalyeydi. Söyledim karışıkları. Söyledim kraviçik. Salis böyle. E, yani bu şekilde bir turnuvayı 141. edisyonu. Bu bisiklet turlarına alışkın olduğumuz. 141. edisyonunu tenis turnuvasını geride bıraktık. Sezonun da son Grand Slam'iydi. Ve e, son Grand Slam'i olması sebebiyle hayal kırıklıkları da daha yüksek oldu bazı sporcuların. Ki buna zaten değineceğiz. Ama öncelikle ilk olarak ee, genel olarak, ki Gökalp'e de sormuştum. Ee, profesyonel gözle baktığında organizasyonu nasıl değerlendiriyorsun? Ve katılamayanlar, işte Federal, Nadal, Serena ki 1997'den beri ilk defa üçünün olmadığı bir Amerika açık izledik. Ee, his olarak sana ne geçti ekran karşısında? Ee, bunları merak ediyoruz. Yani açıkçası pandemi sonrasında ilk izlediğimiz Grand Slam geçen sene US Open'dı. Dolayısıyla işte önlemler, ondan sonra oyuncuların içinde olduğu bubble'lar, dışarıya çıkma yasakları, işte devamlı covid testleri vesaire. Geçen seneden sonra bu sene nasıl olacak organizasyon cidden büyük merak konusuydu. Çünkü bu sene ilk defa e, tam neredeyse e, tam seyirci kapasiteli e, oldu organizasyon. Maske zorunluluğu yoktu tribünlerde. Zaten finali izleyenler de görmüştür hınca hınç doluydu. Fakat e, şöyle bir şey vardı. Turnuvaya gelen bütün seyircilerin Aşılarının tam olması zorunluluğu vardı. Bu da tabii ki oyuncular için biraz daha güvenli bir alandı. Ama öbür taraftan oyuncuların hepsi aşılı değildi. Hani böyle değişik bir durum vardı. Fakat genel itibariyle beklentilerin çok ötesinde, seyir zevki çok yüksek ve e, sosyal medya hesaplarının kullanımı konusunda da organizasyon olarak çok başarılı bir turnuvaydı bence. Hani biz e, Fransa açık izlerken, Bayağı bir konudan muzdariptik, şikayetçiydik, organizasyonel açıdan e, oyuncular çok büyük sıkıntıları dile getiriyordu. Burada organizasyon, özellikle Tokyo Olimpiyatları'nda da birçok tartışma olduktan sonra resmen hiçbir şekilde gündem konuları arasına girmemesi bile aslında organizasyonun ne kadar iyi olduğunu e, gösteriyor bence. E, katılamayanlara geleceksek, Raja, Rafael Nadal ve Serena Williams buranın e, belki de reytingi en yüksek oyuncuları üçü de özellikle Serena Williams için burası bir mabed Arthur Ashe Stadyumu. Dolayısıyla turnuvanın başında tabii ki o kadar çok çekilen isim vardı ki bunların yanı sıra Dominic Thiem geçen senenin şampiyonu burada e, olmayacaktı ve biraz heyecanımızı beklentilerimizi geriye düşürdü tabii ki. Ama öyle yeni hikayeler çıktı ki, işte birazdan da değineceğiz kadınlar tarafında ve erkekler tarafında da, e, gerçekten tadı damağımızda kalan, enerji çok yüksek ve uykusuz gecelerimize değdi, değdi dediğimiz bir e, turnuva oldu. Ee, peki, senin burada bir favorin veya şey yani Rafael Nadal mesela bu turnuvaya gelseydi e, daha farklı bir senaryo ya da işte Federer gelseydi daha farklı bir senaryo dediğin gelmeyen bir isim var mı? Yani e, Dominic Thiem geçen senenin şampiyonuydu tabii evet. ki. Onun burada katacağı momentum çok farklı olabilirdi. E, ama onun haricinde açıkçası bu büyük isimlerin arasına özellikle çeyrek final seviyesinden sonrasına e, tabii ki burada soru işareti daha ziyade yeni jenerasyon dediğimiz Medvedev, Tsitsipas e, ile beraber Djokovic artık eski kuşağın son savunucusu kaldı. Onun arasında bir mücadele şeklinde görülecekti. Dolayısıyla hani beklenti yönünde gitti. İlk kan Tsitsipas'la döküldü çok erkenden evet. ama o da müthiş bir hikaye getirdi. Carlos Alcaraz gibi yepyeni bir e, genç oyuncuyu tanıdı herkesin. Challenger turnuvalarında izliyorduk bu sene. Bir tane ATP kupası kazandı. Orada izliyorduk ve çok heyecan duyuyorduk. E, ama böyle herkesin gözü önünde müthiş bir maç ve müthiş bir mücadeleyle Stefanos Tsitsipas'ı yenmeyi başarması onun için çok özel bir hikaye oldu. Biz de e, tenis adına yeni bir yıldız kazandık diyebiliriz. E, o zaman kadınlar bireyselde e, sonuçlarımıza bakalım. 18 yaşında iki sporcu harika bir hikaye yazdılar maçlara baktığımızda. Emma Raducanu da şampiyonluğuyla bitti. E, final maçını nasıl yorumlarsın ve Raducanu'nun bu finale gelişini hikayesini sen mesela bir gazete çalışıyorsan şu anda nasıl bir manşet atardın? Yani hayaldi gerçek oldu diyebilirim. Çünkü imkansızı başardı. Hani biz bugün dün Kort'takiler Djokovic'in yazacağı bir tarihi görmek istiyordu. Ama Djokovic'in dün yapmaya çalıştığı daha önce olmuştu. E Maradukanu'nun yaptığı ise tarihte ilk defa olan bir şey. Yani o daha öncesinde bir eşi benzeri olmayan bir başarı. Elemelerden gelip 3 eleme turu oynayıp ardından herkes yenerek şampiyonluğa ulaşmak, ulaşmak tarihte ilk defa olan bir şey. Böyle bir şey daha öncesinde yok. Normalde hani sıralamalar, kazanılan puanlar teniste çok önemlidir ve burada bir Grand Slam şampiyonu 2000 puan alıyor. Fakat Emma Raducanu elemelerden geldiği için elemelerin puanları olan 40 puanı da üstüne alıyor ve 2040 puan toplayarak tarihte bir turnuvada en çok puan kazanan sporcu da oluyor. Yani bu şu demek, seneye buraya gelse aslında kendi kazandığı puanları tekrar savunamayacak. Çünkü seneye tekrar eleme oynamayacak. Yani şampiyon olsa dahi seneye 40 puan kaybedecek. Hani böyle bir şey gerçekten büyük bir başarı ve bunu da 18 yaşında yapmayı başarması apayrı bir hikaye katıyor ortaya. Yani şöyle söyleyelim. Bundan birkaç ay önce Wimbledon'da e, davetiye ile İngiliz sporcu olduğu için turnuvanın davetiyesiyle katıldığından dolayı ilk defa işte e, turnuvada ilerledi ve son maçından çekildi. Bunun üzerine hatta çok fazla yorumlar yapıldı İngiliz medyasında da John McEnroe tarafından da işte baskıyı kaldıramadı, maçı kaybediyordu, kaybetmeyi kendine yediremedi ve maçtan çekildi vesaire gibi gerçekten ona böyle işte daha genç, daha toy gibisinden e, yorumlarla çok büyük isimler e, ters e, yorumlar yapmıştı. Ve finali izlediğimizde hani Leyla Fernandes'i de işin, işin içine katarak söylüyorum. E, baskıdan 18 yaşında olmanın veya Leyla Fernandes turnuva sırasında 19 yaşına girdi. Evet. E, o kadar genç olmanın ve bir Grand Slam finalinde olmanın hiçbir heyecanını hiçbir baskısını görmedik. Elemeler ikinci turunda nasıl oynuyorsa Raducanu aynı şekilde oynadı. Aynı stratejiyle oynadı ve maçın sonuna kadar oynadı. Öbür taraftan Leyla Fernandes de aynı şekilde. E, Elina Svitolina'ya karşı son sette oynadıkları o kritik tie korkusuz ve cesur oyununu, tereddütsüz e, oyununu aynı şekilde e, devam ettirdi finalde de. Böyle zaten mesela servisi kırmayı ilk Raducanu başardı ama Leyla Fernandez eyvah ne yapacağım demedi. O da geri kırmayı başardı e, vesaire. Bunlar hep tabii ki iki tarafında maçın içerisinde çok fazla kopmalar olabiliyor. Bunları yaşamadılar ve bunları bir Grand Slam finalinde 18 yaşında yapmamayı başardılar. Hani tenis fiziksel bir spor olduğu kadar mental bir spor. Özellikle sonra erkekler finalinde de buna değineceğiz daha fazla. Bunu bu yaşta başarmaları onlar adına çok çok önemli bir nokta. Çünkü fiziksel olarak her zaman hazır olmayabilirsiniz bir turnuvada. Tenis takvimi çok yorucudur. Fakat e, mental açıdan bu seviyede kalmayı başardığınız zaman her zaman yukarılarda kalmaya devam edersiniz. E, peki bu iki sporcunun hani FM diliyle, futbol menajer diliyle, Wanderkit olarak değerlendiren bu iki Hı -hı. sporcunun e, geleceğini nasıl görüyorsun? Şimdi şöyle bir şey var. Ema Raducanu ve Leyla Fernandez'in oyun tarzı bir önceki kuşağın oyun tarzına göre çok daha çeşitli. Bunu ilk akımı başlatanların başında e, tabii ki mesela Fransa açık şampiyonu Igaşki Yontek geliyor. Ondan önce agresif oyun tarzlarıyla varyetesiyle eş parti e, Naomi Osaka. Bunlar yukarıda var olabilmelerin Bianca Andreescu özellikle e, yeni jenerasyonda hani diyoruz ya genç oyuncular çıkıyor sürekli şampiyonlar. Bunun temel bir sebebi var. O da eski nesil oyuncular geri çizgide topları ileri geri atarak e, daha çok oynarken bu yeni nesil oyuncular, işte kısa toplar, vo voley'e gelmeler, daha etkin servisler, daha agresif vuruşlarla e, farklı bir kadın, yani kadınlar tenisinde bir evrimin öncüleri oluyorlar. Dolayısıyla e, bunların fiziksel koşullarda bir sıkıntı olmadığı sürece e, kalıcılığı bence e, çok olası. Çünkü daha üst bir seviye getirdiler kadınlar tenisini. Ee, ama tabii ki mesela Bianca Andreescu e, kazandığı şampiyonluklardan sonra US Open'da ciddi sakatlıklarla mücadele ediyor. Hala da devam ediyor. E, tam da fit değil. Ona rağmen çok iyi bir turnuva çıkardı hazır olmamasına rağmen. Bu da işte yeni nesil oyun tarzından geliyor biraz da. Mesela Emma Raducanu'nun bu turnuva boyunca yaptığı en önemli şeylerden biri ikinci serviste veya birinci serviste de rakibe çok fazla baskıyı kuruyor. Yani savunmacı değil saldırgan giriyor oyuna ve rakip kendi servisindeki avantajlı olduğu oyun olmasına rağmen sürekli savunma halinde kalıyor. Ve bu sebeple de çok fazla servis kırıp avantajı kendi lehine çevirebiliyor. Mesela bu çok fazla yapılan bir şey değil geçmişte. Daha defansif başlanırdı. Yani bu onun hiçbir şekilde set kaybetmeden elemelerden biri gelmesin en önemli sebebi. Çünkü servis oyunlarını kaybedebiliyor ama kaybettiğinden daha fazla servis oyunun rakipten çalmayı da bu oyun stratejisiyle devamlı başarıyor. buradan biz de tebrik edelim. Yani bir de şey çok güzel oluyor gerçekten. Yeni yani genç bir sporcunun yeni bir oyun tarzını belirlemesi aslında gelecek adına ne izleyeceğimizin bir demosu ve bunu daha da geliştirecekler. Kesinlikle. Görüyoruz. Yani teniste yani de Şey mesela o dominasyonun bitmesi aslında bir nevi sevindirici. Serena Williams'ın ekstra dominasyonuyla birlikte oynaması e, yenilikleri de açtı. Yani belki bunu ilk kırılganlığı belki Osaka zamanında göstermişti. E, ve hani şimdiki gençlerle birlikte de bunun devam edecek bir gelişim var teniste. E, erkekler bireysel de geçelim istiyorum. E, Hı -hı. Şampiyon Medvedev oldu. Ya öncelikle bekliyor muydun ve müsabakayı nasıl değerlendiriyorsun? Medvedev'den bir şampiyonluk Joko işte böyle bir yıkım ki zihinsel bir yıkım yani özellikle yayın öncesi sen de hatırlattın çok teşekkürler ee, yani kadınlarda iki genç. E, ilk finallerini oynuyor. E, gayet e, sapa sağlam duruyorlar. Yani oyundalar, oyunun içindeler. Skor gidiyor geliyor. Hiçbir şekilde duygu yok. Hani bu poker face dediğimiz o e, yüz ifadesine bürünmüş durumdalar. Tam bir odaklanma içindeler. Ama diğer tarafta da e, rekora giden bir Djokovic'in e, yani o şeyde sağ değişim sırasında gözlerinin dolduğu. E, hatta yani hiç teniste görmediğimiz, uzun zamandır görmediğimiz ki ben ya hafızam yanıltmıyorsa sanırım Serena Williams'ın bir final maçında gene olmuştu. Ee, taraftarın da desteğini almış bir Djokovic var. Yani Medvedev mede yuhalandı servis sayıları atarken. Yani böyle garip bir şekilde. Ee, yani genel olarak final maçını hem taraftarların bu yuhalamasını hem de e, Djokovic'in zihinsel kırılganlığını e, nasıl değerlendiriyorsun, nasıl yorumluyorsun? Evet işe o zaman mental taraftan başlayalım finale. Öncelikle doğru bir hatırlatma. Osaka ilk şampiyonluğunu, ilk Grand Slam şampiyonluğunu kazandığında burada finalde Serena Williams'a karşı oynuyordu ve herkes Serena Williams'ın şampiyonluğunu çok istiyordu ve o zaman da çok genç olan Osaka'nın üzerine müthiş bir baskı kurmuştu seyirci. bambaşka bir tecrübeydi ve US Open seyircisinin çirkin yüzünü biraz göstermişlerdi ve bu dün akşam da oldu biraz ama öbür taraftan Djokovic adına çok da sevindirici bir destek oldu. Çünkü Djokovic burada hiçbir zaman seyircinin favorisi değildi. Hiçbir zaman bir finale çıktığında seyircinin desteğini arkasında hissetmiyordu ve bunu ilk defa hissetti. Bunda tabii ki Djokovic'in tarih yazmak için korta çıkışında Herkesin o hikayenin bir parçası olma isteği de çok önemli bir rol oynuyordu. Bu sene hani biraz hatırlatmak gerekirse olimpiyatlara gitti Djokovic. O olimpiyatları kazansaydı e, Golden Slam dediğimiz bir senede e, 4 ana major turnuvayı artı olimpiyat şampiyonluğunu kazanabilen tarihteki işte figraftan sonraki ikinci isim olacaktı. Burada yarı finalde e, Alexander Zverev'e e, kaybederek Golden Slam yapma umudunu kaçırdı. Ama Grand Slam dediğimiz bunu bu se açık dönemde sadece Rod Laver'ın erkeklerde başarabildiği e, bu başarıyı e, kazanma olasılığıyla bu finale çıktı ve herkes de buna tanık olmak istiyordu. Bizzat Rod Laver de korttaydı. Fakat mümkün olmadı ve maçı kaybetti bütün desteğe rağmen. Hani bu açıdan tarihin tersten yazıldığı bir final oldu. Hani ben açıkçası Djokovic'in kazanacağını düşünüyordum. Çünkü e, Djokovic, Avustralya açıkta da benzer bir senaryoyla karşı karşıyaydı. Yine Medvedev vardı finalde karşısında ki yeni neslin Sertport'taki Zverev'le beraber iki öncü ismi. E, ve orada finalden önce de Medvedev çok formdaydı ama Avustralya'da Djokovic çok net, silip süpürdü maçı mental olarak e, Medvedev'i bitirerek. Özellikle ilk sette. Burada yani maçtan önce de Boris Becker, Djokovic'in eski antrenörü Djokovic nasıl yenilir acaba yorumları üzerine de bu mental konuya değinmişti işte mental olarak bir savaşa girdiğinizi kabul edip o bazda mücadele ederseniz kazanma şansınız vardır demişti. E, tam da bu şekilde oldu ve e, maçta mental olarak kırılan taraf Djokovic oldu maça zaten çok iyi giremedi ve tam tersi şekilde Medvedev müthiş servis oyunlarıyla inanılmaz bir servis istikrarı ve verimliliğiyle girdi. Ve rallilerde de zaman geçtikçe kırılmayarak, hata yapmayarak Djokovic'e ya ben kırılmayacağım bugün mesajını verdi ve bir noktada Djokovic'in direnişi kırıldı. Ama bunda sadece Medvedevin değil müthiş bir baskı, müthiş bir beklenti var. Ee, ve bununla başa çıkmak çok zor bunu maç öncesinde de söylüyordu. Ama hani işin özünde şu var Amerika açık genel olarak hani Avustralya açıkta hep Djokovic kazanır bu bilinir. Federer sakatlık öncesinde Wimbledon her zaman favorisidir. Nadal tarihin en büyük toprakçısıdır. 13 kere Roland Garros'u kazandı. Fakat Amerika açıkta böyle bir dominasyon yok. Hiçbiri tarafından. Bunun bir sebebi de senenin en son turnuvası olması ve tenis sezonunun çok yıpratıcı olması. Senenin sonuna kadar o kadar çok olasılık var ki aksilik ters gidebilecek bir şey. Oraya kadar gelip orada da aynı şekilde kalmak çok zor olabiliyor. Zira US Open öncesinde de Djokovic'in de fiziksel olarak tam hazır olmadığı belliydi ki bence mental baskının üstüne bunun da eklenmesiyle kazanan Medvedev oldu. Çok iyi oynadı. Gerçekten harika oynadı. Belli noktalarda Medvedev'in oyununun iyi görünmesinin bir sebebi de Djokovic'in o seviyeye çıkmakta zorlanmasıydı ya Djokovic Djokovic'in Zverev maçında zaten 5 sette kazanması da aslında onun ciddi bir yorgunluk, bir fiziksel bir yorgunluğunu taşıdığını bu maça gösteriyor ama benim yani dikkatimi çeken e, maç sonuçlarını ve iz yani görsel olarak maçları izlediğim zamanlarda da fark ettim. İlk setlerde genellikle kötü açıldı Djokovic. Yani bir türlü o ilk set performansı yani ilk setten itibaren evet. ben bir oyuna dominasyon kurayım yerine e, ilk setlerden sonra oyununu biraz daha şekillendirip çözüm odaklı ilerlemek istedi evet. ama e, tabii ki bu aynen senin de söylediğin gibi yani Medvedev'in e, net oyunu hani ki hiçbir yani neredeyse bazı yerlerde hatasız geçtiği yerler oldu. Djokovic o perdeyi vermedi ama 3 0 skorda tabi bunu açıklamak için yani bu dünya 1 numarasını 3-0 kaybettiğini bir final maçını açıklamak için sadece fiziksel faktörlere dayandırmak da aynen söylediğin ki zaten pası sen verdin zihinsel faktörler zihinsel bir temeli Olduğunda bize gösteriyor ki e, ya biraz US Open'un majör turnuvaları arasındaki ayrışmasını da ki soracaktım. E, sen çok güzel bir şekilde ifade ettin. E, neden bu kadar çok değişken? Yani bunların şampiyonlarını tahmin etmek e, dünyanın en zor şeyi. Özellikle <laughs> sezon başından itibaren e, dediğin için. Peki Medvedev için bu şampiyonluk ne ifade ediyor? Yani e, bir bayrak teslimine artık yavaştan geliyor muyuz? Yoksa... E Yayının başında söylediğin o Djokovic'in hala devam ettirdiği o üçlüğünün bir temsili olan Djokovic hala bu bayrağı teslim etmiyor. Medvedev için her şeyi ifade ediyordu bu kupa. Onun için tarihe geçişin başlangıç noktası oldu bu. Burada daha önce Rafael Nadal'a karşı kaybetti finalde. Ama o turnuvanın sonunda US Open seyircisiyle yıldızı barışmıştı. Ee, gerçekten çok, o da iki sene önce bayağı tribünlerle büyük sıkıntılar yaşıyordu ve seyircinin çirkin yüzünü çok sert bir şekilde görmüştü e, US Open'da. Fakat önemli olan şu Medvedev adına yeni nesil dediğimiz, next gen dediğimiz, Zverev, Titipas ve Medvedev arasında ilk Grand Slam şampiyonluğuna ulaşan kendisi oldu. Ki bundan bir sene önce Zverev buna çok yaklaşmıştı. 2-0 öne geçtiği maçta Dominic Thieme 3-2 yenilmişti. Ve bu açıdan şu andaki kuşağın özellikle sert zemindeki bir numaralı ismi. Ama buraya gelirken şunu unutmamak lazım. Bu biraz iki kişilik bir savaş oldu. Çünkü yarı finalde Zverev'in Djokovic'i yıpratma seviyesi çok yüksekti ve Djokovic finale gelirken Medvedev'den 6 saat daha fazla kortta kaldı ve bu da fiziksel faktörleri biraz da e, ön plana çıkardı ve Djokovic'in atletik olarak mental olarak zem diye tabir edilen bir e, modda olduğu konuşulduğu bir dönemde gerçekten yıpranmış bir şekilde geldi ki Djokovic'in rakiplerine karşı en büyük üstünlüğü de buydu. Maçın sonuna kadar asla kopmuyor, asla yorulmuyor ve ben 5 saat daha sürse de bu maç kortta en iyi halimle oynayabilirim mesajını veriyordu ve dün bunu veremedi. Dün bunu veremedi. Raketini kırdı. E, maçın 3. setinin son changeover'ında hüngür hüngür ağladı ve fiziksel olarak da, mental olarak da ben bu maçı kaybettim dedi. Ama o ağlamasında İki faktör vardı bu çok anlamlı bir şey. İşte o başta dediğimiz seyircilerin hissedemediği desteği ilk defa hissetti ve bunun duygusal bir mutluluğu vardı. Öbür taraftan tarih yazmak için verilen onca yapılan onca fedakarlık gösterilen onca özverinin sonucuna ulaşamayacağını yavaş yavaş kabulleniş vardı. Yani çok değişik duygu ve düşünceler içerisindeydi ve o halde bitirdi maçı. Son servis oyununa geçilirken. Gözleri dolu bir şekilde oynadı 5-4'te ve e, bence bir daha da göremeyeceğimiz duygusal karmaşaların bir arada olduğu bir nokta oldu. Yani bu açıdan da hani Medvedev hem mental olarak hem fiziksel olarak Djokovic gibi bunda e, lider görülen birine karşı bunu başarmış olmanın büyük bir rahatlığı olacaktır. Biz bunu olimpiyatlarda Zverev'de gördük Djokovic'i çok iyi bir oyunla yendikten sonra. Mental olarak çok yeni bir noktaya evrildi. burada kaybetse de, ee, burada da Medvedev için bu çok ciddi bir kırılma noktası olacaktır ve Avustralya açıkta tekrar karşılaşırlarsa bu iki sert zemin ustası ne olacağını e, bu sene kestirmek daha zor olacak. Djokovic'in şu anda Federer ve Nadal'la 20'er Grand e, Major şampiyonluğunu paylaştı ve onların önüne geçmek için. Bu kadar yaklaştığı bir noktada bir daha 21'i nerede görebilecek merakla bekliyor olacağız. Ee, başka eklemek istediğin bir şeyler var mı acaba? Bir son bir dakikamız kaldı sevgili Anıl Aras'la. Yani bir atladığımız, bu kadar... atladığımız bir not var mı diye aslında soru bu yani ama kalmamıştır bir şey de... herhalde ya sizin podcastler <laughs> kadar tabii zaman olmuyor evet. e, bu akşam galiba kayda giriyorsunuz değil evet, mi? Evet kaydı alacağız bu akşam orada da paylaşacağız hani bizim podcastleri takip edenler bilir Gökalp de ben de bir başladık mı? <laughs> Konu çok konuşacak evet. şey çok Aynen. <laughs> daha fazla detay için oraya davet edeyim hem Spotify hem Aynen. Youtube'dan yayınları takip edebilir herkes Aynen. ben çok teşekkür ederim davet için bu vesileyle sohbet etme imkanı tanışma imkanı yakaladık seninle de. Aynen. Artık en kısa zamanda tekrar e, belki fiziksel olarak da görüşmek dileğiyle Aynen, <laughs> aynen. <aynı>, karşılıklı <laughs> aynı fikirdeyim. E, sevgili Anıl Araslı ile birlikte, e, raket servisten tanıdığınız Anıl Araslı ile birlikte e, Amerika Açık 2021 turnuvasını konuştuk. E, sevgili Medioskop izleyenleri bizi izlediğiniz için teşekkürler. E, tekrar görüşmek üzere. gür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Mediascope 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek